Y gezegeninden herkese merhabalar. Ben kimya öğretmeni Ezgi Hoca. Sizlerle beraber muhteşem bir seriye başlamıştık arkadaşım. Hocam ben ilk defa geldim kanala, ne serisi bu derseniz TYT'ye hazırlanan, yine aynı şekilde geçmişte MSÜ'ye hazırlanan öğrenciler için kimya deneme çözümü yapıyorduk. O yüzden diyoruz ki bu seriye TYT'ye kadar yine devam edeceğiz. Haydi gel bakalım bu sefer senin için nasıl sorular hazırlamışım, şöyle bir göz atalım. Hocam ilk soruda ne görüyorum dersen bileşiklerin yaygın adlarıyla alakalı bir soru görüyorum. Hocam sayısalcılar şu an malum çatır çatır AYT'ye çalışıyorlar. O yüzden TYT'de bu kısımları unutmuş olma ihtimalleri yüksek. Amonyak deyince aklımıza ne gelecekti? NH3 gelecekti. Hocam sönmemiş kireç neydi? Kalsiyum oksitti. Suyun formülü H2O'ydu. Yemek tuzunun formülü NaCl'ydi. Hocam kezzabın formülü neydi dersen HNO3'tü. Nitrik asitti. Peki buna göre verilen bileşiklerde toplam kaç farklı element vardır diye de sormuşlar. Hocam birinci bileşikten başlıyorum. Azot ve hidrojen var. İkinci bileşikte ne var? Kalsiyum ve oksijen var. Üçüncü bileşikte zaten H ve O olduğu için yazmama tekrar gerek yok. Dördüncü bileşikte sodyum geldi. Bir de ne geldi? Klor geldi. H, N ve O zaten burada yazılıydı. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane neyim var? Farklı elementim olduğunu yakalamış olduğum. Aslında basit bir soru. Eşit ağırlık öğrencileri için falan muhakkak zaten her sene kolay bir soru geliyor. Peki geldim bir diğer soruma. Bir periyodik cetvel sorusu görüyorum. Bakın atom ve periyodik cetvelden her sene muhakkak bir soru yine geliyor arkadaşım. Kesinlikle bu konuyu tekrar etmiş olman gerekiyor. Öğrenmiş olman gerekiyor. Unutma o yüzden. Bir kere periyodik cetveli gördüm. Dan diye şurada aklıma ne gelmeli? Helyum gelmeli. Çok önemli. Hocam şurası 2A zaten. 3A, 4A, Y'nin nerede olduğunu yakaladım o zaman. 5A'da olduğunu yakaladım. Z'nin de 6A'da olduğunu yakaladım. Helyum zaten nerede? 8A'da. Buna göre hangileri yanlıştır diye de sormuşlar. Hocam atom numarası en büyük olan T'dir. Bakın bir alt periyotta olduğuna göre katman sayısı daha fazla olduğu için tabii ki atom numarası en büyük olan kimdir? T'dir. Doğru. Hocam atom yarıçapı en küçük olan X'tir. Bir kere aşağıya doğru katman sayısı arttıkça atom yarıçapı ne oluyordu? Büyüyordu. Biz bunu kardan adam kuralı olarak öğrenmiştik. Aşağıya doğru çap büyüyordu. Tıpkı kardan adamın gövdesi gibi. Ve soldan sağa doğru bu tarafa doğru da çap küçülüyordu. Hocam T elementi 3. periyotta, Y ve Z elementi 2. yatay sırada olduğu için 2. periyotta, X ise 1. periyotta. Yani atom yarıçapı en küçük olan X midir? Evet X'tir. Doğru. Peki bir tane de sondan alalım. Metalik aktifliği en büyük olan T'dir diyor. Hocam bir kere zaten Y, Z ametal 5A ve 6A'da bulunuyor. X ise soy gaz. O zaman diyorum ki metal olan zaten T. O yüzden metalik aktifliği tabii ki en büyük olan T'dir diyeceğim. Hocam elektron ilgisi en büyük olan Z'dir diyor. Şimdi mantık kur arkadaşım. T'nin periyodu daha fazla. Yani çapı daha büyük. T'nin bir kere elektron ilgisi çok daha az ki kendisi zaten ne? Bir metal arkadaşım. Soy gazların da elektron ilgisi yok. Yani T ve X'i kafadan eledim.
Y ve Z'nin aslında sen burada elektron ilgilerini kıyaslamalısın. Hocam soldan sağa doğru giderken elektron ilgisi genellikle ne oluyordu arkadaşım? Artıyordu. Kardan adamın tersiydi. Yani Z'nin elektron ilgisi tabii ki Y'den daha büyüktü. Hatta diğer elementlere göre ise en büyüğü de bu mudur? Evet budur. Hocam cevabım niye Ceyhan? İyonlaşma enerjisini kıyası yaparken 1A küçüktür, 3A küçüktür, 2A diye özel bir kural vardı hatırla. 3 aşağı 5 yukarı diyorduk biz bu kurala. 4A sonra ne geliyordu? 3 aşağı 5 yukarı dediğim için 6A, 5A, 7A ve 8A diye ne yapıyordu bu? Sıralanıyordu arkadaşım. Şuraya bir dikkat etsene. Hocam Y ve Z hangi gruptaydı? 5A ve 6A gruplarında bunlar. Dikkat edin. Hocam o zaman iyonlaşma enerjisi 5A'nın 6A'dan daha ne olmalı? Büyük olmalı. Hocam Y'nin o zaman Z'den daha büyük olması gerekirken bana tersini vermiş. Yani 3 aşağı 5 yukarı kuralını sana aslında sormuş bu soruda. Güzel bir soruydu kendisi. Geldim diğer soruma. Hocam saf maddeler fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamazlar diyor. Evet, çünkü biz elementleri de fiziksel ve kimyasal yöntemle ayıramıyorduk. Hocam bileşikler de saf maddeydi. Bileşikleri de kimyasal yöntemle ayırabiliyorduk. Yani fiziksel yöntemle ne yapamıyorduk? Ayıramıyorduk. Tamam, doğru bir bilgi. Hatırlatmamızı da yaptık. Devamında ne diyor? Saf maddelerin aynı tür taneciklerden oluştuğunu, homojen olduğunu, belirli bir erime kaynama noktası olduğunu, element ve bileşiklerin saf madde olduğunu ve saf maddelerin hal değişim sıcaklıklarının sabit olduğunu söylüyor. Tamam. Aşağıda verilen örneklerden hangisinin hal değişim grafiği saf maddelerin hal değişimine uygun bir örnek değildir diye sormuşlar. Şimdi arkadaşım bir kere etil alkol dediğim şey bir bileşik. Yani o zaman diyorum ki saf madde olduğunu yakaladım. Bileşikse o zaman saf maddelerin hal değişim grafiğine örnektir diyebilirim. Örnek olduğunu yakaladım. Hocam saf suyun -10 dereceye kadar soğutulması, yani bir ısınma eğrisi ya da soğutulma eğrisi çizdiğimde su da yine aynı etil alkol gibi saf olduğu için ne olacak? Hal değişim grafiğinde sıcaklığı hal değiştirirken yine sabit olacak. Okey. Hocam metan gazının aslında yoğuşma eğrisinden bahsediyor. Metan CH4 yani bir bileşik. Tamam. Bunun da yine eğrisi uygundur. Hocam Denizli'de verilen havanın bir kere ben bir karışım olduğunu bilmek zorundayım. Hava homojen bir karışım arkadaşım. Aman dikkat. Yani bir çözelti ve havanın yoğuşturulması ile oksijen gazının ayrılma eğrisinden bahsediyorsam lütfen bunun saf madde olmadığını ve hal değiştirirken sıcaklığının sabit kalmayacağını unutmayın. Hocam Edirne'de ne vermişler? Brom sıvısı vermişler. Br2'yi vermişler. Bu da bir elementtir. Yani element olduğuna göre saf maddedir. Denizli'deki saf madde değildir. O zaman bakın aslında birazcık kimyanın sembolik dili sorusuydu. Sana sadece aşağıdakilerden hangisi saf madde değildir sormak yerine bir güzel bilgiyi vermiş ve uzun uzun seni yormaya çalışmış. Halbuki sorduğu şey çok basitken çok kompleks hale getirmişler. Bence kaliteli bir soruydu. Tam da YKS'de gelmelik bir soru. Geldim bir diğer soruma. Hocam Lewis nokta yapısı hangisinde doğru verilmiştir diye sormuşlar.
Daha önceki videolarımızda da karbondioksitin Lewis yapısını çözmüştüm hatırlarsanız ve MSÜ'de bundan sonra geldi hatırlarsanız. Hatta bunu yorumlara çok fazla yazdınız, hocam soru tutturdunuz diye. Israrla ben bu konunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yani Lewis nokta yapısında bu şekilde olmasa da farklı bir şekilde yine soru gelme olasılığı var. Peki hocam hangisinin Lewis nokta yapısı doğrudur diye sormuşlar. Bir kere Lewis nasıl gösterilirdi? Son katmandaki elektron referans alınırdı. Sadece bir tanesinden örnek vereceğim. Oksijen 8. Hocam 2'ye 6 diye açılır. Değerlik elektronu 6. Yani 1, 2, 3, 4 diye önce elektronları teker teker yerleştirdim. Sonra 5.'yi koydum. Sonra 6.'yı koydum. Yalnız olan elektronlar yani şu ve şu kaç bağ yaptığını gösterecek bana. 2 bağ yapacağını gösterecek. Yalnız olan elektronlar bağ yapar. Unutmayın. Tamam. O zaman diyorum ki oksijen 2 bağ yapmalı. Bir bağını böyle, bir bağını böyle yapmış. Doğru mu? Doğru. Ortaklanmamış bakın 1, 2. O zaman 1, 2 ortaklanmamış elektron çifti var. Doğru. Bunda da aynı şekilde. Yani birinci öncülüm doğru. Hocam Cl2'ye bakıyorum. 2 bağ yapmış. Bir kere bu kafadan yanlış. Neden hocam? Klorun atom numarası 17. Yani sen bunu nasıl açarsın? 2, 8, 7 diye açarsın. Değerlik elektronu 7 olduğuna göre 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 diye Lewis noktalarını koyduğunda klorun bir bağ yapma kapasitesinin olduğunu fark edeceksin. İki bağ ne yapamaz? Yapamaz arkadaşım. Hocam üçüncü öncül de yanlış. Neden yanlış hocam dersen azotun atom numarası 7 ve ben azotun 7 atom numarası olduğunu bildiğim için 2'ye 5 diye açabilirim. Değerlik elektronu 5 olduğu için Lewis'e göre 5 tane ne yapacağım? Nokta çizeceğim. 4 tane yerleştirdim. 5.yi buraya koydum. 3 tane yalnız elektronu var. Yani azot kaç bağ yapacak arkadaşım? 3 bağ yapacak. Bakın burada 1, 2 bağ yapmış. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Yani sadece birinci öncülünüzün doğru olduğunu yakalamış oldunuz. Evet arkadaşım, geldiğim bir diğer soruma. 0 santigrat sıcaklık 1 atm basıncın normal koşullar olarak adlandırıldığını bize söylemişler. Normal koşullarda 3 mol H2SO4 ile ilgili verilen ifadelerden de hangisinin yanlış olduğunu bize soruyorlar. Aşağıda da bize bir takım bilgiler vermişler. İşte MA'larına dair değerler, Avogadro sayısının Na olduğunu söylemişler. Elementlerin atom kütlelerini yani MA değerlerini vermişler ve H2SO4'ün kaynama noktasına dair bir bilgi vermişler. 337 santigratta H2SO4 kaynıyormuş. Hocam mol sorusunda bu bilgi ne alaka ya dediğini hafiften bir duyar gibiyim. Çok güzel aslında düşecek bir soru olduğunu da söyleyeyim baştan. Ama devam edelim. Şimdi önce diyorum ki 3 mol H2SO4 benim elimde varsa ben bunun aslında yapısında bulunan atomların molüne ne yapabilirim? Geçebilirim. Hatırlarsan TYT kampımızda çok güzel bir mol kavramı videomuz vardı. 25 dakikada bütün molü şöyle bir tekrar ediyorduk hatırla. Çok çok da önemli bir kısımdı mol bizim için. Orada da bunu söylemiştim. Hocam molekülün molünü biliyorsam dağıtarak ne yaparım? Atomların molüne geçerim. Yani 3 çarpı 2'den 6 mol H atomu, 3 mol kükürt atomu, 3 çarpı 4'ten de 12 mol oksijen atomu bu yapıda olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Bu doğru mu? Doğru. Peki hocam 12 mol oksijen atomu kaç tanedir? 12 çarpı Na değil midir? Doğru. Nereden anladım? Molü bir kere taneye çeviriyorsanız direkt Na ile çarpmanız yeterliydi. Yani 12 çarpı Na yapmanız yeterliydi. Hocam ben bu bilgiyi bilmiyorum diyen arkadaş tabii ki oran orantı kuracak. 1 mol olan her şey Na tane olduğuna göre 12 molün ben kaç tane olduğunu ne yaparım? İçler dışlar yaparak bulurum. O da 12 çarpı Na gelir. O zaman B seçeneği de doğru. Peki hocam ben 1 mol H2SO4'ün MA'sını verilen değerlerden ne yapabilirim? Bulabilirim. O zaman hesaplayalım. 2 çarpı 1'den 2 artı 32 artı 4 çarpı 16 yaparsam 1 mol H2SO4'ün 98 gram geldiğini görürüm. Hocam ama benim elimde 3 mol H2SO4 vardı ve ben ona göre soruyu cevaplıyordum. O zaman diyorum ki 3 mol H2SO4 kaç gramdır diyorum. İçler dışlar yapıyorum. 98'i 3 ile çarparsam 294 gram gelir mi arkadaşım? Gelir. Bu da doğru. Peki hocam şurada kaç mol kükürt olduğunu bulmuştuk? 3 mol kükürt olduğunu bulmuştuk. 1 mol kükürt atomunun kaç gram olduğunu vermişler size soruda. 32 gram olduğunu vermişler. Ama bizim bileşiğimizin içerisinde kaç mol kükürt var? 3 mol kükürt var. O zaman 3 mol kükürt kaç gramdır diyorum. 32 çarpı 3 yaptığım anda 96 gram kükürt atomu içerdiğinde ne yaptım? Buldum. Hocam cevabım Ceyhan. Hemen onu bu işaretledim. Şimdi burada muhtemelen çoğunuz bu şıkka da tik attınız. Elendiniz o yüzden onu söylemiş olayım. Hocam 1 mol olsaydı soru yanlış dediğinizi duyar gibiyim hatta. Kesin çünkü şöyle yaptınız. 1 mol normal koşullarda her zaman nedir? 22,4 litre hacim kaplar. Bu gazın 3 mol olduğuna göre dedin ki hocam 3 çarpı 22,4'ten 67,2 litre doğru gelecek. Bütün şıklar doğru hocam. Hayır. Şuradaki absürt bilgiyi neden verdi sana? Yani absürt değil de bize bir an başta absürt gelmişti ya. Babasının hayrına vermedi o bilgiyi. Hocam kaynama noktası 337 santigrat diyor. Yani 337 santigrata ulaştığı anda sıvıdan neye geçmeye başlayacak? Gaza geçmeye başlayacak. Normal koşul 0 santigrat olduğuna göre H2SO4'ün o zaman 0 santigrattaki hali gaz değildir. Değil mi? Bunu yakaladım. Gaz değil. Hocam gaz değilse ben 22,4 değerinden falan, hacimden falan ne yapamıyordum? Bahsedemiyordum. Çünkü şuradaki tanım sana şunu söyler. Normal koşullarda herhangi bir gaz 22,4 litre hacim kaplar, tamam mı? Ona lütfen dikkat et. H2SO4'ün burada gaz olmadığını fark ettiğimden dolayı Ceyhan seçeneği ne oldu arkadaşım?
Yanlış geldi, haberin olsun. Evet, geldim bir diğer soruma. Bir öğrenci karışımları ayırma tekniklerine çalışırken ilgisini çeken bir yöntemle ilgili aşağıdaki işlemleri yapmıştır. Öğrencinin uyguladığı teknik hangisidir diye sormuşlar. Portakal çiçeklerini toplamış, cam şişeye doldurmuş, çiçeklerin üzerine alkol eklemiş, 1-2 hafta ara ara çalkalamış. Tamam, yani alkolle beraber çiçeklerin aslında özünü almaya çalışıyor değil mi? Buraya kadarki süreçte. Aynen öyle. Sonra alkolü süzmüş ve en sonunda portakal çiçeği esansı elde etmiş. Yani ne yaptım? Özütleme yaptım arkadaşım. Hocam özütleme ne demekti? Maddelerin çözünürlüğünden yararlanarak o maddenin sen kokusunu, rengini, aromasını değil mi? Bunları özütleyebiliyordun. Özütleme çözünürlüğünden yararlanmaktı. Yani portakal çiçeklerinin alkoldeki çözünürlüğünden yararlanarak çiçek esansı elde etmeyi ne yapmış bu öğrencimiz? Başarmış. Tatlı bir soru. Hocam özütlemeye başka ne örnek verebilirsiniz? Her akşam evde ne yapıyorsunuz arkadaşım? Çay demliyorsunuz. Özütlemeye örnek olarak çayın demlenmesini verebilirim. Ya da salisilik asit eldesi. Yani söğüt ağacından salisilik eldesi, aspirin eldesi özütlemeye örnektir. Tamam mı? Şeker pancarından şeker eldesi yine özütlemeye nedir diyeceğim? Örnektir diyeceğim. Geldim bir diğer soruma. Yukarıdaki asit baz tepkimesine göre eşit mol sayısında HCl ve NaOH içeren sulu çözeltileri karıştırıyormuşum. Peki buna göre diyor tepkime ve tepkimede yer alan maddelerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir kere ne biliyorum ben? Bir asitle bir baz tepkimeye girerse ne açığa çıkar? Tuz ve su açığa çıkar. Hocam tuzlar nasıl yazılırdı? Asidin anyonu, bazın katyonu tuz oluştururdu. Yani senin HCl ile NaOH'ın tepkimeye girdiğinde oluşan madden NaCl artı H2O olacak arkadaşım. Hocam peki her asit baz tepkimesi nötralleşme tepkimesi miydi dersen hayır, su açığa çıkmadığı sürece nötralleşme tepkimesi olmuyor. Ama burada su açığa çıktı. O yüzden tepkime nötralleşme tepkimesidir değildir demiş. Direkt cevabı Bursa olduğunu söyleyebilirim. Ama yine de sorunun devamını çözeceğim. Çünkü önemli bir kısım. Hocam peki HCl ile NaOH'ın bakın soruda şöyle eşit mol demesi benim için çok değerli. Bu maddelerin eşit mol olduğunu söylemiş. Yani sen bundan 1 mol tepkimeye sokarsan bundan da 1 mol tepkimeye sokuyormuşum. Ve böylelikle HCl'den gelen H artı iyon sayısıyla NaOH'tan gelen OH iyon sayısının birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Nereden anladım bunu? HCl iyonunu ayrıştırırsan H artı artı Cl eksi, NaOH iyonlarını ayrıştırırsan Na artı OH eksi 1 diye iyonlarını ayrışır. Yani bu 1 mol ise hocam 1'e 1 katsayısı olduğu için bu da 1 moldür. Tamam mı? Hocam yine aynı şekilde 1'e 1 katsayısı olduğu için bu da 1 moldür. Yani 1 mole 1 mol gelir. O yüzden diyoruz H artı iyon sayısı OH iyon sayısına eşittir. Ama mesela burada HCl değil de H2SO4 olsaydı H artı artı SO4 eksi 2 diye iyonlarını ayrıştırdı. Denklemi denkleştirdiğinizde 2H buradan gelmek zorunda olacaktı. Denklemi denkleştirdiğinizde ve bu 1 mol ise suya bu ne yapacaktı? 2 mol H artı verecekti. Lütfen dikkat edin. 1'e 2 oranı olduğu için bunları hatırlatmak istedim. O yüzden böyle uzun uzun anlattım. Hocam ürün olarak NaCl ve H2O oluştu. Doğru. HCl hidroklorik asit yani tuz ruhu, kuvvetli asit doğru. NaOH sodyum hidroksit, sudkostik doğru. Yani kuvvetli bir baz. Kuvvetli asit ve kuvvetli baz olduğunu vermişler. Evet, tuz oluştu ve su oluştu ve bunların molleri eşit mi diye soruyor. Hocam bu denklemde 1'e 1 oranı olduğu için oluşan maddeler ve harcanan maddelerin molleri birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Baş katsayıları eşit olduğu için. O yüzden tuz ve suyun da mol sayıları birbirine nedir? Eşittir. Onlardan da birer mol oluşur. Eğer şayet size burada tesir değerli 2 olan bir asit falan verseydi burada olay farklı olurdu. Onun da altını çizmiş olayım. Evet arkadaşım, bir denemenin daha sonuna geldik. Lütfen kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Kaç doğru yaptığında aşağıya yazarsan çok mutlu olurum. Kendine çok iyi bak. Başarılar.